Herkese merhaba, Borsa Radarıma hoş geldiniz. Bugün yine her zaman olduğu gibi haftalık tarama videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta borsamız ne yazık ki sıkıntılı bir dönemden geçti. Ee, short pozisyonlar özellikle Viop tarafında etkili oldu benim adıma. Emtia tarafı da hala artmaya devam ediyor. Bunların hepsini konuşacağım. Ee, çok güzel bir listem var. Bu sıkıntılı günlerde yükseliş potansiyeli olan güzel hisseleri sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Hemen bir endeks tarafına yine bir bakmak istiyorum başlangıçta. Daha sonrasında direkt hisseleri teker teker hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım dostlar. Endeksimiz ne yazık ki e, geçen senenin zirve noktasına tutunamadı dostlar. Geri geliyoruz. elli günlük hareketli ortalamaların da altında kapanış yaptık geçen hafta. Bu iyiye bir e, sinyal değil açıkçası ama gördüğünüz gibi Eylül ayında da e, bu bölgenin altında geçirdiğimiz bir dönem vardı ve e, Eylül'ün ortasında güzel bir alım gelmişti. Bu e, özellikle faiz kararından sonra aslında e, ayrıca işte siyasi şeyler vesaire de olmuştu. E, tekrardan tabii ki böyle şeyler olabilir. Faizler tekrardan e, kesinlikle düşecek ama ben gene de sadece bunlara bakarak herhangi bir aksiyon alınması, alınmaması gerektiğini düşünüyorum dostlar. Özellikle şu trend önemli. Bu trendin üstüne çıkmadıkça zaten on bir bin iki yüz de önemli bir seviyeydi. Bu seviyenin altında kapattığında ben pozisyonlarımı e, direkt short'a çevirmiştim. Uzun pozisyonlarımda büyük çoğunluğunu kapatmıştım dostlar. Uzun hala bir iki pozisyonum var. E, ancak onlar uzun vadeli olarak baktığım hisseler dostlar. Fazla uzatmadan direkt ilk hissemize geçelim. Altın Kılıç Gıda. Bu hissede e, gördüğünüz gibi daha önce de çok konuştum. Flama hareketleri mevcuttu. Paralel kanallar var. Bakın e, kırılımlar yapıyor. E, burada tekrar gördüğünüz gibi dostlar, bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir teğetten bahsedebiliriz burada çok rahat bir şekilde ve zaten yatayda da görmüş olduğunuz gibi bakın yatayda da zaten yeşille de son dönemin yeşil son elli iki haftanın en yüksek e, fiyatlamasını gösteriyor bize aslında yeşil çizgi. Otomatik çıkar dostlar. E, gördüğünüz gibi bu bölge çok önemli. Özellikle Altın Kılıç'ta bu bölgede bir alarm kurulması gerektiğini düşünüyorum ben. İlerleyen günlerde e, sıkışmadan sonra patlama yapabilir. Zaten uzun vadede e, yükseliş yapan bir hisse. Benim her zaman aradığım hisselerden biri. Yükseliş trendinin devam ettiği elli günlük hareketli ortalamaların üzerinde olan hisseler. Bunu zaten haftalık düzenli beni takip edenler çok iyi biliyor dostlar. Hemen geçelim diğer hissemiz. E, gayrimenkul sektörü, G Y O sektörü gene coşmaya başladı dostlar. Çok fazla hisse vardı. Bir kısmını listeme almadım çünkü aşırı derecede artış yapmış. Hareketli ortalamaların inanılmaz üstüne çıkmış. E, onların çok riskli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu videonun ana teması yeni girişler, yeni alım fırsatları olduğu için kesinlikle onları listeme almadım.
E, bu hisse <laughs> diyebilirsiniz yani çok artmış, sen bunu niye aldın diye. Bakın inanılmaz bir son üç gündür hacimsel bir artış söz konusu ve şu zirvenin bakın on altı nokta kırk beş liranın biraz üstündeyiz şu anda. Çok yani herhangi bir e, geç kalınmışlık söz konusu olduğunu düşünmüyorum ben. Gap'li bir artış söz konusu. A V G Y O kesinlikle e, düşünülebilir hisselerden biri diye düşünüyorum ben. Zaten uzun bir sürede bakın bu zirve en son Ağustos'ta. Ağustos'un sonlarında yani iki ay gibi, iki, bir buçuk ay diyelim hadi. Bir buçuk ay gibi bir süre geçmiş üzerinden. Hala da e, ben bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Zaten G Y O firmaları da genel olarak artış trendinde dostlar. Hemen geçiyorum diğer hissemiz Bera. Bera'da da çok güzel bir setup var. Bakın dostlar, şu bölge, şu bölge çok dikkatimi çekiyor. Bakın şu bölge baktığınız zaman gayet iyi görünüyor. Buranın üstünde herhangi bir kapanış olduğu zaman değerlendirilebilir gibi. Hacimsel anlamda da gayet güzel görünüyor. Buraları değerlendirilebilir Bera'da, onu söyleyebilirim. C R D F'ye bakabiliriz. Yeni hissemiz. Burada aslında bayağı bir yükselmiş ama burada dikkat edilmesi gereken nokta bence şuradaki aslında sıkışma. Yani daha önce yükselmiş olsa da bakın kırılım yaptıktan sonra şöyle göstereyim, kırılımdan sonra şu üçgen hareketi, kırılımdan sonra tekrardan bir kutu hareketi şu şekilde şu gövdelerden alırsak eğer şu bölge aslında çok mantıklı geliyor bana açıkçası. Değerlendirilebilecek şekilde geliyor. Ee, Creditwest'te bu bölgenin üstünde herhangi bir hacimli alımda dikkat edilebilir gibi geliyor bana. Hemen geçelim. C V K Maden. Burada da gerçekten çok güzel bir artış söz konusu. Baktığınız zaman son zirvelere bakın. iki bin yirmi dört yılının aslında ortalarında son zirvelerini yapmış. Şöyle bir yer bir dikdörtgen çizersek bu bölge çok kritik gibi geliyor bana. Bu bölgenin üstünde çok dikkat edilmesi gerekiyor. E, hızlı artışlar gelebilir. Geçelim C V Enerji. C V Enerji'de baktığınız zaman yaklaşık olarak Haziran ayından beri güzel bir trend söz konusu. Trend devam edebilir. Trendin devam edebileceğini nereden anlıyoruz? beş günlük hareketli ortalamaların üzerinde seyrediyoruz. Bakın çok güzel de bir aslında düzeltme yaptı. Düzeltmenin devamında her an her şey olabilir. Dikkat edilmesi gerekiyor, bakılması gerekiyor diye düşünüyorum bu hisseye de. Hemen geçelim Derimod. Derimod'da da kırk altı nokta otuz. Bunu daha önceden e, alarmımı kurmuştum. Bunu alarm olarak göstermek istedim. E, kırk altı otuz gerçekten güzel bir nokta. Bu bölgenin üstünde herhangi bir kapanış olursa değerlendirme potansiyeli var gibi geliyor bana. Şöyle çizersek eğer bakın trend bu. Trendin üstünde kaldık. Buradan devam edebilir gibi geliyor bana. E, bakmak lazım. İlerleyen günlerde tabii ki, şu anda değil ama ilerleyen günlerde değerlendirilebilir gibi. Aynı mantık başka bir deri firması Desa Deri. Bu da aynı şekilde şu bölge on altı yirmi dokuz bölgesi kritik bir bölge olarak gözüme çarpıyor. Buraya bakmak lazım. Bir alarm atılırsa mantıklı olabilir. Üzerindeki kapanışlarda bakılabilir. Hemen geçiyorum. Diğer hissemiz Doko. Ya Doko'da da zaten iki üç haftadır bekliyorum. Doko'da bir sıkıntı yok. Şu kanal on bin beş yüz, on bir bin iki yüz bu bölge bakılabilir gibi geliyor bana. Zaten bunu daha önceki haftalarda da konuşmuştum. Geçelim hemen Esen. Bu inanılmaz güzel. Bakın bu burada bir dikdörtgen hareketi çok net. Çok güzel. Bunun devamı gelirse alım yapılabilir gibi geliyor bana açıkçası dostlar. Hemen geçiyorum. Hemen geçiyorum. Diğer hissemiz Etyat. Etyat'ta da son beş altı haftadır, beş altı gündür pardon, e, yükselişler vardı. Biraz yataya bağlama söz konusu, o yüzden listeye aldım. Son dört gündür biraz yatayda takılıyor. Onun için de ben şuraya bir alarm atacağım. Etyat'ta e, kısa vadede düşünülebilecek, bakın hacimlerin güzelliğine bakın. Etyat'ta kısa vadede girişler düşünülebilir gibi geliyor bana. Yeni bir G Y O. Bu en azından diğerlerine göre yavaş kalmış diyebileceğim E Y G Y O. Yavaş kalmış diyebileceğim hisselerden biri. Baktığınız zaman şöyle bir trend söz konusu, düzeltmesini de yapmış. Yoluna devam etme potansiyeli var diye aldım bunu. Hemen geçelim diğerine. E, Frigo. Frigo'da da baktığınız zaman uzun zamandır bir yükseliş var. Şurayı daha önce ben konuşmuştum. Geçen haftalardaki taramalarda konuşmuştum. Eylül ayında da burayı kırdık. Şimdi yoluna devam ediyor. Ben bu yolculuğun devam etme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Hemen geçiyorum. Diğer hisse bu yeni girdi. Işık Plastik. Işık Plastik'te de bakın çok rahat görünüyor. Hemen gösteriyorum. Üçgen hareketi çok rahat görünüyor. Buranın üstü, buraya bir alarm atılabilir. Buranın üstü çok çok iyi. Herhangi bir patlama yaptığında Işık Plastik değerlendirilebilir gibi geliyor bana dostlar. Hemen geçiyorum Koray. Koray Gayrimenkul yine bir gayrimenkul. Burada da zaten e, daha önceki hisselerde de anlattığım gibi inanılmaz bir hacim artışı. E, son zirve dört lira civarı. Oraya doğru yavaş yavaş geliyoruz. Koray'da da dikkat etmek lazım, bakmak lazım dostlar. E, bu bölgenin üstü, yani şöyle ben bir alarm atacağım hatta dört lira civarı gelirse Koray Gayrimenkul değerlendirilebilir gibi geliyor bana. Hemen geçelim.
Kalkınma Bankası. E, burada da bakın şu çizdiğim trend, siz de çizebilirsiniz. Şu trende dikkat etmek lazım. Şöyle baktığınız zaman zaten belli yani. Şurada bir fake bir kırılım vardı. Geri döndü. Ama sıkıntı yok. Tekrardan bunu deneyebilir. Sıkıştıkça sıkışıyor. E, dikkatli bir şekilde izlenmesi gereken hisselerden biri gibi geliyor bana. Hemen geçiyorum diğer hissemiz Kiler. Benim favorilerimden de biliyorsunuz. Şu bölgede ben satış yapmıştım. Şu rally'yi kaçırmadık. Bu rally'de içerideydim ben. Geçmiş videolardan bakılabilir. Eylül ayı bayağı bir sıkışma yaptı. Şu kırılmayı ben kaçırmıştım ama şimdi tekrardan yeniden bir yataya bağlama söz konusu. Burada hemen bir alarm patlatıyorum buraya. Sıkıntı yok. Bekleme yapılması gerekiyor. E, ilerleyen günlerde Kiler'de özellikle yüz yirmi üç bölgesi kırılma yaparsa atlanabilir. Ama bence biraz daha yatayda takılacak gibi geliyor bana. Hemen geçelim diğer hissemiz Mepet. Mepet'te de güzel bir kırılım oldu. Sağlam bir şekilde şuraya oturdu. Bakın. Özellikle şu bölge önemli. Ee, on dört nokta yetmiş bir bölgesinde tutunduk. Artık bu bölgenin kırıldığını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. on yedi, yani burası da olabilir. Biraz daha yukarısı da olabilir. E, alım için fırsatlar verecektir diye düşünüyorum. Mepet'te. Özat'te. Özat'te de geçen cuma günü alarm çaldı. yüz, iki yüz kırk bir bölgesi bence çok önemli. Bakın çok daha önce çok arttı bu hisse. iki bin yirmi beş yılında inanılmaz arttı. Ama son, e, iki aydır falan bu hissede yataya bağlama görüyoruz. Aslında sıkışıyor, akümüle oluyor. iki yüz kırk bir bölgesinin üstüne attığımızda bu hissede de, e, güzel günler görülebilir dostlar. Çok dikkat etmek lazım. Cuma günü ben, e, alarmı çaldı, hatta tweet de attım. E, geçelim hemen diğer hissemiz R T Lab. Bu zaten pandemi hissesi. E, ara ara böyle fantastik hareketler yapıyor. Niye aldım? E, şu bölgede bakın. Şu bölgede bir önemli bir direnç seviyemiz vardı. Burayı hacimli kırdı. R T Lab eğer yakalanabilirse, hani tavan yapmış, yakalanabilirse mantıklı görünüyor. E, izlenmesi gerekiyor. E, denk getirilebilirse kısa vadeli güzel artışlar yapabilir dostlar. Hemen geçiyorum diğer hissemiz Tehol. Tehol geçen hafta da konuşmuştum. Saatlikte göstermek istiyorum bu hisseyi. Bakın Tehol'de, e, saatlikte çok daha net görünüyor. Şu üçgenimizi kırmıştık. Tekrar şu an retest yapıyor. Şu bölge retest bölgesi. Bence bir noktadan sonra devam etme potansiyeli çok yüksek. Zaten eşleniği olan Tera hissesi de yatayda takılmaya devam ediyor. Bu da bir noktadan sonra eğer, bu çok önemli, eğer altı yüz onun altına sarkmazsak artma potansiyelinin ben olduğunu düşünüyorum dostlar. Tera'da da bu şekilde.
Hisselerimiz bu kadardı. Hemen emtialara geçiyorum. Emtialarda inanılmaz bir rally var. Kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor. Viop tarafında bakılabilir. Alınabilme potansiyeli var Viop tarafında. Palladium. Bakın Palladium'da cup handle dediğimiz fincan kulp hareketine benzer bir hareket söz konusu. Günlükte bakarsak eğer bakın şu bölge zaten hep takılma bölgesiydi. Akümüle bölgesiydi. Yıllardır düşen bir şey bu. Yani on on beş yıldır e, düşen aslında e, emtialar bunlar. Yani büyük bir fırsat olabilir. Bakın haftalıkta açtım. En son zirvesini iki bin yirmi iki yılında yapmış. Pardon, on on beş yıldır düşen olanlar aslında platindi. Onu da göstereceğim. Palladium da ama uzun zamandır düşüyor yani. Ve bir artış potansiyeli var. Bakmak lazım. Palladium çok önemli. Gümüş çok önemli. Gümüş yeni zirvelerini sürekli tazeliyor. Bakın gümüşte de baktığınız zaman e, hani bir artış söz konusu kabul ediyorum. Hani pandemi vesaire o, o böl o zamanlarda e, düşüş olsa da iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki son birkaç yıldır artış var ama sağlam artışlar yok. Sağlam artışlar e, nereden baksanız bir on beş sene önce falan olmuş. Yani şu hızlı artışlar on beş sene önce olmuş ve şu anda da onun aynısı oluyor. O yüzden dikkat etmek lazım. E, bakmak lazım. Gümüş, e, ben açıkçası dürüst olmam gerekirse tutuyorum dostlar. Altın da aynı şekilde Viop'ta pozisyonlarım var. E, sakin bir şekilde tutmaya devam ediyorum. Ama uzun zamandır var yani. Ben kırılımlarda girmiştim ve e, devam ediyorum tutmaya. Herhangi bir şekilde eğer on günlük hareketli ortalamaların da altına inerse hepsinden çıkış yaparım. Çünkü ciddi pozisyonlarım var burada. E, çıkış yaparım dostlar. Altında da devam ediyor, hiçbir sıkıntı yok. Ve en sonunda platin. E, platinde şunu söylemek istiyorum. Ya, haftalıkta açıp göstereceğim. Platin gerçekten bakın şu en son artışlarını iki bin yedi iki bin sekizde yapmış. Ondan sonra da hiçbir şey olmamış platinde. Yani o yüzden e, çok dikkat etmek, bakmak lazım dostlar. E, platin inanılmaz derecede artışlar yapabilir. Genel manada tarama buydu. Bu hafta için bunu söyleyebilirim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da videoyu da beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Sorularınızı, herhangi bir destek mesajlarınızı bekliyorum dostlar. Herkese bol kazançlar. Kolay gelsin.